Günaydın Pusula T V izleyicileri. Seçim özel programıyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kontenjan aday adayı Songül Malkoç. Öncelikle hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Nurcan. Sağ olun.
E, seçim oldukça hareketlendi. İsterseniz sizden önce bir genel değerlendirme alayım. Neler düşünüyorsunuz son durumla ilgili? Sonra sorularımıza başlayalım.
Evet, seçime az bir zaman kaldı.
Hı hı.
yedi Haziran'da Türkiye yeni bir seçime giriyor. Ee, bizim umudumuz e, var. Umuda Yolculuk adı altında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir sloganı var. Ve e, umut olacağını düşünüyorum. yedi Haziran'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de iktidar olacağını düşünüyorum.
Peki biz Songül Malkoç'u hep siyasette aktif gördük. Sadece siyasette de değil, sosyal e, aktivitelerde, diğer konularda birçok konuda aktifsiniz. Ee, öncelikle şunu e, konuşalım. Bir kadının siyasetteki önemi nedir? Yani Zonguldak'ta da gördüğümüz en çok öne çıkan isimlerden biri sizsiniz. Kadınların siyasette olması gerekiyor mu?
Kadınların siyasette olması gerekiyor İlknur'cum. Fakat kadının yapacağı en zor iş siyaset.
Evet.
Yani kadın anneliği çok kolay yapabiliyor. Zaten zorunlu görevi. E, sivil toplum örgütlerinde kadın her yere dokunabiliyor.
Evet.
Birebir evlere giriyorsun, ihtiyaçları giderebiliyorsun. E, iş hayatında varsın. Kendim de zaten makine mühendisiyim, iş kadınıyım aynı zamanda.
Hı hı.
Burada da e, kendi dükkanım var. E, yani bunları yapmak kolay da fakat siyasetin içinde var olmak kadın için e, çok zor. Erkeğin gösterdiği performansın iki katını göstermek zorundasın.
Evet.
Tabii ben kadınları da bu anlamda korkutmak da <laughs> istemiyorum. Yani e, sonuçta kadınların e, başarmasıyla da toplumun e, düzenlenmesi şeklinde olduğu için e, bir kadının belli bir yere gelmesi siyaset olarak beş, beş erkeğin bir yere gelmesine bedel olarak düşünüyorum.
Evet. Ve düzen getiriyor.
Topluma katkıları olarak, tabii ki düzen olarak, ahlaki olarak, yani toplumun güzelleşmesini sağlıyor, çocuklara dokunuyorsun. Şimdi bir erkeğe baktığın zaman eğitimle ne kadar ilgileniyor? Yani okula gittiğin zaman veli olarak genelde yüzde sekseni anneler oluyor.
Evet.
İşte çocuğunu hastaneye getirdiğin zaman ne oluyor? İlk etapta anneye, e, anne ilgileniyor.
Evet.
Dolayısıyla e, kadınlar toplumun her yerinde varlar.
Evet.
Ben bu anlamda da aslında siyasetin içinde kadınların daha fazla olmasına E, gönülden istiyorum. Ha ama bu kolay olmuyor. E, çabaların çok mücadele etmen gerekiyor.
Evet.
E, çünkü senin zamanın siyasete ayıracağın zaman bir erkek gibi aynı değil. Bir erkeğin e, işte on sekiz saat siyasete ayırırsa bizler ancak nedir? on saat, on iki saat siyasete ayırabiliyoruz.
Evet. Songül Malkoç'un da önüne çok engeller geldi bu zamana kadar. Diğer seçimlerde de gördük. Birçok erkekle savaştığınızı gördük bu anlamda.
Songül Malkoç İlknur'cum seksen dokuz yılından beri bu siyasetin içinde. Aslında siyaset demeyelim de toplumun içinde. Gerçekten söylüyorum. Sivil toplum örgütlerine seksen dokuz yılında siyasetle Cumhuriyet Halk Partisi ile girdim. Atatürkçü Düşünce Derneği'nde, Diyabetler Derneği'nde, de, genelde hayır derneklerinde çok çalışan bir insanım. Sosyal Hizmetler Derneği'nde, Dernek Engeller Derneği Başkanlığı yapıyorum. Yani vesaire vesaire. Bunlar şey değil. Bu, sadece oradaki dernekte olman bir sıfat önemli değil.
Evet.
Ben zaten toplumun her yerini dokunan bir insanım. Yani sokakta bir çocuk düştüğü zaman aman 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 çocuk düştü. İşte bir teyzenin minibüsten inerken e, ben kendim indiriyorum. Yani biraz da siyaset demeyelim de yapı olarak ha vicdanlı bir insanım, toplumun içinde olan bir insanım, bir de her şeyi görmüş bir insanım.
Vicdan meselesi.
Yani bugün buraya noktaya geldiğimde okumayla geldim bir yere. Şimdi işin de gerçeğini söyleyeyim. Yani makine mühendisiyim çok şükür. Belli bir e, standartlarda yaşayan bir insanım. Ama bunları kendimiz çabalayarak yaptık. Yani yokluğu da gördük, varlığı da gördük.
Hı hı. En önemlisi.
Onun için benim gibi bir insanı siyasetçi demeyelim de e, belki temiz siyasetçi diyelim. <laughs> E, topluma faydalı olmak için, Zonguldak'a, işte Türkiye'ye faydalı olmak için siyasetin içindeyim. İnsanlara yardım etmek için.
Çok güzel. Peki e, Songül Malkoç neden kontenjan adayı oldu? En çok merak edilen konulardan biri bu. E, ön seçimi neden kabul etmedi ve neden kontenjan olarak adaylığını koydu?
İlknur'cum, şimdi bu güzel bir soru benim için. Ee, geçen akşam da vicdanımla baş başa kaldım. Bunu da sana burada söyleyeceğim. Yani ilk defa söylüyorum. Ee, geçen sene ben bir eğilim yoklamasına girdim zaten.
Hı hı.
Belediye başkanlığı adaylığı sürecinde ee, bir ön seçimden çıktım. Ee, ve gerçekten Devrek Belediyesi'ni almak istiyordum. Yani bu inançla e, aday oldum.
Evet.
E, Devrek'in ihtiyacı olduğu için, yani topluma ben şu an baktığın zaman bir yerel yönetimde mi olmak istersin, yoksa genel yönetimde mi olmak istersin dediğin zaman ben yerel yönetimleri her zaman tercih ederim.
Önce bölgeme hizmet.
Yerel yönetimleri, çünkü insanlara daha çok dokunuyorsun. Birebir gece saat ikide de dörtte de olsa seni arıyor.
Evet.
Benim hastam var, işte benim çocuğum şöyle oldu, işte e, emniyete gidelim. Yani bunları e, hazır bir insandım. Her zaman içinde olduğum için.
Orada ön seçimden geçtim, aday oldum, çok da çalıştım. E, biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Yani belki de bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel merkez herhalde e, bilir bunu. yüzde yirmi dörtten kırk dört buçuğa çıkaran sanıyorum Devrek ilk beşin içerisindedir. Bu kadar oy artıran, yani yüzde yirmi dörtten kırk dört buçuğa çıkaran bir başka ilçe var mı? Hele kadını bırakın, erkek de dahil olmak üzere ilk beşin içinde yer alacağımı düşünüyorum.
Evet.
Yani bunu halkımızla beraber yaptık. Yani bu üç günlük, beş günlük, üç aylık bir iş değildi. Halk beni tanıyor. E, hayatı hep halkımla yaşadım ben. Onlarla beraber yaşadım. Dün akşam evime gelirken e, dükkanların içerisinden bağırıyorlar. Ben her gün Zonguldak'a geliyorum. Dün Devrek'teydim Önay Hanım geldiği için. Kadın kontenjan adayımız. E, başkanım, başkanım iyi akşamlar, başkanım iyi akşamlar. Dedim ki kendi kendime, yanımda da bir bayan vardı. Bundan daha fazla mutluluk var mı dedim. Yani yeni bir seçimden kazanmak istiyordum. Devrek Belediye Başkanı olmak istiyordum. Şimdi de e, üzülüyorum da Devrek'in haline. E, çünkü orada yaşıyorum ben. Akşam e, Devrek'e gidiyorum. E, gündüz buradayım, Zonguldak'tayım. E, burada çok ağır bir sonuçtan sonra, hiç beklemediğim bir sonuç oldu. Yani bu kadar oyu artırdıktan sonra çok az bir oyla Devrek'i kaybetmemiz, bu kadar insanı, halkı bırakmamız arkamıza tabii beni üzdü.
Evet.
Aslında işin gerçeği, genel seçimlerde de aday olmak istemiyordum. Yani aday olmayacaktım. Burada da daha önce ifade ettim. Atilla Bey'le e, olunca ön seçime girmeyeceğim dedim Atilla kardeşime. Ama eğilim olursa girerim dedim. E, eğilim çünkü hem partinin hem de anketlerle beraber yapılacak bir sonuç olacak.
Hı hı. Evet.
Bundan sonra da öyle olacak. Sadece eğilim, onu da biraz sonra konuşuruz. Yani halkın da e, burada şeyleri alınacak, görüşleri alınacak. E, eğilim yoklaması çıkınca ikinci sıra kontenjan da çıktı Zonguldak'a. Böyle bir şey verildi ki bu parti meclisinin, M Y K'nın genel merkezinin takdiridir.
Evet.
Yani bu da bizim yasal hakkımız, e, buraya müracaat etmek. Dedim ki bir deneyeyim. Yani bugüne <laughs> kadar çok para harcadım. Biraz kendim için de bir adaylık para yatırayım, müracaat edeyim.
Biraz daha. <laughs>
Olursa olur, olmazsa olmaz dedim. E, fakat geçen akşam Genel Başkanım İzmir'den ön seçime giriyormuş. Bunu itiraf etmek zorundayım. İnanın kendimden utandım, biliyor musunuz? <laughs> Keşke dedim, yani genel baş, genel başkanım bile giriyor.
Ben de girseydim.
Ben niye girmedim yani bir eğilim yoklamasına? Yani beşinci de çıkabilirdin, belki birinci çıkacaktım, belki yedinci çıkacaktım.
Ee, bunu genel başkanımızın daha önce açıklasaydı, bir buçuk ay önce falan açıklasaydı ben de kontenjana utandım yani, kendimden utandım.
Pişmanlık duydunuz.
Yani çünkü yirmi dokuz, ben otuz yıllık siyasetçiyim.
Evet.
seksen dokuzda ben üye oldum. seksen beşten beri bu işin içindeyim. Ee, mücadelemi aslında ön seçimde vermem gerekiyordu diye düşündüm kendi kendime.
O zaman şöyle hemen devamında sorayım. Yani aslında en son soracağım soruydu. E, Genel Başkanımız ön seçime girdiyse sizce kontenjanda nasıl bir tavır olur? Ya da nasıl bir tavır bekliyorsunuz, öyle sorayım.
Vallahi ben e, genel başkanımın kontenjanda kadınlara ağırlık vereceğini düşünüyorum. Yani işin gerçeğini söyleyeyim. E, hepimizin tabii ki şansı vardır Zonguldak'ta siyasetinde. Zonguldak olarak konuşacaksak. Yedi arkadaşımız var. Hepsi de birbirimizden değerli insanlar. Yani belediye başkanlığı yapmış, bakanlık yapmış arkadaşlarımız, müdürlük, genel müdürlük yapmış. Yani benden daha aşağıda değiller hiçbir insan. Belki benden daha üst seviyedeler. E, fakat şunu söyleyeyim, e, bir emek var burada da. E, yani Songül Malkoç'un Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir emeği var.
Evet.
Ve bu emeğin karşılığı da Cumhuriyet Halk Partisi'ne katkı verilmiş. Yani oylar artırılmış. E, o zamanki durumları da siz biliyorsunuz az çok.
Evet.
Her türlü böyle engellemeye karşı önce anketle yapılacaktı Devrek'te. Daha sonra ön seçim kondu.
Evet.
Onu da başarmış bir kadın olarak ben kendi adıma da iyimser olduğumu, genel merkezin iyimser olacağını düşünüyorum.
<laughs> Hayırlısını dileyelim.
<laughs> İnşallah.
E, İl yönetiminin e, genel merkeze bir ziyareti oldu. Mevcut e, ön seçim listesinin onaylanması, bu şekilde kabul edilmesiyle ilgili. Bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Evet, il başkanımız ve örgüt iki gün evvel gitti.
Evet, gittiler.
Ee, bu basında yer aldı. Ee, yine Ereğli'de gitti. Bunlar da basında yer aldı.
Evet.
Yaşar Balcı ekibi gitti sanıyorum. Kozlu ekibi gitti genel merkeze. Yani e, il örgütü de gitti. Ben genel merkeze gidilmesini bir anormallik olarak görmüyorum. Yani insanlar sıkıntılarını genel merkeze dile getirebilirler. Bunu illaki genel merkez sen haklısın, senin dediğini yapalım şeklinde bir gerekçeyle kesinlikle gelmeyeceklerini düşünüyorum.
Evet.
Yani işte Yaşar Balcı arkadaşımız gitmiş. Ne konuştuğunu hiç bilmiyorum. Kozlu'nun ne konuştuğunu bilmiyorum. Ama sen haklısın, tamam, senin dediğin olsun. İşte diğer aday adayı olmasın. Beşinciyi ikiye çekelim, ikinciyi altıya çekelim. Böyle bir şeyin verildiğini düşünemiyorum. Yani genel başkan yardımcıları artık genel başkan olsun, genel başkan yardımcıları Türkiye'de iktidar olmak istiyorlar.
Evet.
Artık A K P'den kurtulmak istiyorlar. E, gelelim il yönetimine. Ertuğrul Bey'in ben e, hiçbir, bakın şunu açıkça söyleyeyim. Ben Adil Bahadır'ı destekledim il yönetiminde. Ertuğrul Bey'i desteklemedim. E, yani hepsi bizim e, şeyimiz.
Herkesin bir görüşü olabilir.
Herkes Cumhuriyet Halk Partili ama oradaki bir seçim var. Dört tane Cumhuriyet Halk Partili arasında il başkanlığı adaylığında Adil Bahadır'a destek verdim. Yani ben partime ihanet etmedim. Hepsi arkadaşım.
Fakat Ertuğrul Bey'i de şu an ben destek veriyorum. Öyle karakterde bir insan değil. Yani genel merkeze gidip de il başkanı, genel başkandan e, randevu istemesi kadar doğal bir şey yok. Belki de genel başkan çağırdı onu. Nereden biliyoruz? Bunu da bilmiyoruz. İl, il başkanı.
Kontenjanı, kontenjan yerine liste onaylansın diye bir söylemi varsa bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani kontenjan kullanılmasın, aynen liste onaylansın denilse bu nasıl olur sizce?
Aa, İlknur'cum onu ben hiç doğru bulmuyorum. Bakın demin ne dedim? Genel başkanım benim İzmir'den olduğu zaman ben vicdan azabı duydum.
Kendi kararı. Hı hı. Evet.
Keşke dedim bunu bir buçuk ay önce açıklasaydı da ben de utansaydım o zaman da eğilime girseydim dedim. Ama bunu parti meclisinden ve M Y K'dan çıkmış bir hak tanınmış Zonguldak'a.
Evet.
Yani bu genel merkezin kararı. Burada işte efendim kontenjanı kullanmayalım. Yani ben bunu bile saygısızlık olarak görüyorum. Bazı insanlar, bazı Cumhuriyet Halk Partili üyelerimiz e, çıkıyorlar. Efendim bu sıra çok güzel. E, biz de güzeliz. Yani Halil Posbıyık da güzel, Hasan Gemici de güzel, Öney Alpako da güzel, Songül Malkoç da güzel. Yani biz de güzeliz. Biz bu partide dışarıdan mı geldik?
Evet.
Kenan Köktürk de güzel. Yani bunların hepsi, Ünal Demirtaş da güzel. Yani onun için bunların hangisi olursa olsun, yani bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu anlamda genel merkeze karşı böyle bir duruş sergiledikleri için de kendim şahsım olarak, Songül Malkoç olarak tasvip etmiyorum bu konuşmaları.
Hı hı.
Herkes yerini bilerek oraya aday oldu.
Evet.
Birinci çıkana, üçüncü çıkana, dördüncü çıkana, beşinci çıkana biz saygılıyız. Altıncı çıkana belki sekizde olmayan veya işte beşte olması gerekiyordu Songül Malkoç'un kafasına göre. İşte birde olan e, üçte olabilirdi veya bir İlknur'a göre. Ama bunu söylemek gibi bir şeyimiz ben partiye olan saygısızlık olarak görüyorum. İl yönetiminin de gitmesini doğal karşılıyorum. Bunu özellikle Cumhuriyet Halk Partili üyelerin asparagas sözlerle orada burada konuşmalarını, il başkanı gitmiş efendim Harun için, il başkanı gitmiş Songül için, il başkanı gitmiş Deniz için bu söylemlerin partiye zarar verdiğini gönülden düşünüyorum ve dün akşam da rahatsız oldum artık basında çıkan yazılardan.
Değil mi? Şimdi karşımda gördüğüm e, yani ve dinlediğim kadarıyla Songül Malkoç iddialı olduğu kadar da bir o kadar diğer olacak durumlara karşı saygılı ve diğer adayların arkasında çalışacak bir Songül Malkoç var karşımda. Yani evet iddialısınız ama her şeye de kabulüm diyorsunuz bundan sonra.
İlknur'cum ben iddialı bir insanım. E, fakat iddialıyım.
Çok yani bunu ben basından da takip ediyorum, kendim de görüyorum.
İddialım ne biliyor musunuz? İddiam çalışmak. Yani Allah sağlık verdiği sürece. Allah eğer ki sağlık verirse tabii ki her şeyin başı sağlık. Benim bu memlekete, bu Zonguldak'a faydalı olacağımı düşünüyorum. Çünkü çalışan bir kadınım. Ee, çalışmadan, emek vermeden hiçbir şey kazanmadım ben. Ee, bu anlamda iddialıyım. Yani çalışırsam Zonguldak'a artı getiririm. Fakat kıskanç bir insan da değilim.
E, bu tür bazı insanlara karşı çıkan, e, yalan konuşan insana karşı tahammülüm hiç yok İlknur. Yalan konuşan, basında da böyle.
Evet.
Haber yapıyorlar. E, onun için Onun için her gazeteye de itibar etmem, her gazeteye böyle çıkmam da, onu da söyleyeyim yani.
Onlara çok tepki gösteriyorsunuz.
Benim için ne derlerse desinler, Pusula daha önce yazmış desinler. Ama Pusula Songül Malkoç'un şahsına ait hiçbir şey yazmamıştır. Yazdıysa doğruları yazmıştır. Yanlışım elbette benim de olacak. Yani Songül Malkoç dört dörtlük bir insan mı? Değil. Yani biz özür dilemesini de biliriz. Yarın bir gün de böyle olacak. Yani milletvekili olsak da şayet. E, onun için e, her yere de gitmem. E, her yerin konuğu da olmam. Bu anlamda bugün de güzel bir ilk defa seninle beraberim.
Teşekkür ederiz.
E, yani ben Öney Hanım geldi dün.
Evet, onu da soracağım.
Kadından, kadından e, ne kadar mutluyduk biliyor musun?
Ne düşünüyorsunuz? Kadın gücü dayanışması var mı arada?
Evet, kadınlar siyaseti güzelleştiriyor. Kadınlar barışı e, her zaman öne çıkıyor. Yani nefreti ötekile, ötekileştiriyoruz biz, sevgiyi getiriyoruz. Onun için kadın dayanışması bir başka. Elbette ki o da benim rakibim. Ben de onun rakibiyim. Ama hiç fark etmez. E tabii ki kendin için çalışırsın. Kendin için mücadele edersin. O ayrı bir şeydir. Önce candır.
Evet.
Ama ki öne yanımda olsa başımın üstünde, ben bu partiye gönül vermişim. Tabii ki çalışacağım. Ha ne olur İlknur'cum?
Bir de kadınları kıskanç derler. Yani hemen bunu ek yapmak istiyorum.
Yok.
Yani, yani kadınlara hani kıskançtır, daha böyle tuttuğunu koparmak için çok çekemez derler ama çok güzel.
Erkekler daha kıskanç. <laughs> Yok yok. Tabii yani zamanın daha fazla olur kendin çalışırsan. Kendin aday olduğun zaman günde işte on iki saat çalışırsan bir başkası, e, işim var sonuçta, para kazanmak zorundayım.
Evet.
Belli bir ticaret, hani çoluk çocuğun var senin de. Hep hayatın siyaseti o <coughs> değil. E, yani iki saatlik, e, on iki saat çalışacağım ama iki saatlik yine arkadaşlarıma katkı veririm, yardımcı olurum. Kadınlarda kıskançlık e, az da olsa var. Yüzde onunda yani yersiz kıskançlıklar oluyor. Yersiz kıskançlıklar.
Evet.
Erkeğinkinden daha kötü oluyor kadınların kıskançlığı. <laughs>
Peki ön, ön seçim nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, Sayın Şerafettin Türkçü ön seçimde birinci sırada çıktı. Deniz Yavuz Yılmaz ikinci sırada. Sayın Harun Akın da üçüncü sırada. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Takip ettiniz yakından.
Zor bir soru. Bugün kontenjan aday adayı olarak zor bir soru. Ee, gerçekleri söyleyeyim. Şerafettin abi benim abim. Yani e, Şerafettin abiyle ticari hayatımızda da geçmiş yıllarda birlikte olduk yani. E, sonuçta o da inşaatçı, ben de mekanikçiyim. E, bu anlamda alışverişimiz olmuştur. E, Devrek'te seçimlerde Şerafettin abi olsun, Harun Bey olsun vekilim, e, bana katkı verdiler. Benim için çalıştılar.
Evet.
Gerçekten bunu inkar edemem her ikisini de. E, Dördüncü sırada kim vardı? Ee, üç Deniz'de, dört Harun Bey, Ali İhsan Bey.
Şekli Ali İhsan Köktürk.
Ali İhsan Bey de bu memlekete sonuçta iki dönem milletvekili yapmış. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını taşımış. Hepsine Yaşar Balcı geliyor daha sonra. O da örgütten gelmiş.
Evet.
Yıllarını bu siyasete vermiş insanlar. Hepsine saygım var. Gerçekten yani buradan şunu da itiraf edeyim mi? Ee, bana en fazla zararı olan Halil Fırat'tır. İnanın gerilere düşmesine çok etkilendim, çok üzüldüm. <laughs> Ömrü Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmiş bir insan olarak yani onun bu kadar geride olması beni örgütten gelen bir kadın olarak beni üzmüştür. Yani bunu da itiraf edeyim. Ee, gelelim e, Deniz'e. Deniz'i yeni tanıdım. Genç bir çocuk, heyecanlı bir çocuk, iddialı bir çocuk.
Hiç tanınmayan bir isimdi.
Evet, on beş yirmi gün evvel falan devreye geldi.
Evet.
O da beni tanımıyormuş. Sadece ismimi duymuş. Ben Songül Malkoç dedim. Ben dedi yeni sizin ha isminizi duydum. Çok güzel konuşuyor. Müthiş güzel ve müthiş heyecanlı. Ee, tabii Cumhuriyet, hepimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleriyle hareket eden insanlarız. Ama benim Zonguldak'ta e, hitap edeceğim kesim farklı. Deniz'in hitap edeceği kesim veya politikası farklı olarak gördüm. Daha heyecanlı gördüm. E, biz yıllardır işte ben daha sahada çalışan bir kadınım.
Hı hı hı.
E, Deniz daha gençlere hitap eden, gençlere coşkuyla coşkulandıran bir insan olarak görüyorum. İnşallah böyle devam eder. Yani listenin e, gideceğini düşünüyorum. Fakat bundan sonraki ikinci bir hamle olarak da İlknur üç yüz yetmiş beş bin seçmen var Zonguldak'ta.
Evet.
Şimdi bu gerçeği de geçen Atilla kardeşime de söyledim. üç yüz yetmiş beş bin kişi de halk oylamasına ben gireceğim dedim Atilla'ya. Söz veriyorum ama ön seçime girmeyeceğim. Ben ön seçimden korktuğum için değil. C H P'li üyelere güvenmediğim için değil. Ben bir ya da ilk üçe gireceğimi iddialıyım. Yani ilk üçe girerdim. Ee, buna hem ekonomik anlamda <laughs> fazla şeyim yoktu bu dönemde, hem psikolojik olarak da onun için de girmedim. Ee, gücüm yoktu. Ee, çünkü bu da parayla.
Evet.
Yani şunu söyleyeyim, ben üyelerimin rüşvet aldığını söylemiyorum burada. Ama köyde Hacı Musa'daki üyeme ben gitmek zorundayım.
Evet.
Beni tanıması gerekir. Ben de böyle bir iddialı çalışan bir kadınım işte. Yani havadan oyu yok. Ben o üyenin ayağına gitmek zorundayım. Kendimi anlatmak zorundayım. Onun için geri çekildim burada yani. Koşmak gerekiyor. Yoksa hiçbir üye para almaz bizim.
Evet.
Öyle onurlu insanlardır Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri. Ama ayaklarına gitmeyi de tercih eden bir kadınım. Onun için e, bunun ikinci bir hamle olarak ankete dönüşeceğini düşünüyorum.
Yani on bin tane üyemiz vardı. En fazla oyu Şerafettin abi aldı.
Evet.
Şerafettin abi de üç bin oyla, üç bin küsur oyla aldı. E sonuçta bakacaklar yani üç yüz yetmiş altı bin oy bu listede nasıl duracak? A K P, C H P'nin oylarını alacağız ama A K P'den de almak istiyoruz biz.
Evet.
M H P'den de almak istiyoruz.
Birinci parti olmak istiyorsunuz.
Evet, iddiamız bu. O anlamda da e, bakalım. E, yani bunu genel merkezin takdiri diyorum.
Hayırlısı olsun tekrardan.
Hayırlısı olsun. Her şeyin hayırlısı.
Peki e, son zamanlarda yine e, aday adaylığını açıklayan ve gündeme bomba gibi düşen bir isim var. Milliyetçi Hareket Partisi'nden Sayın Zeki Çakan.
Evet, Sayın Bakanımız Zeki Çakan. Zeki Çakan, e, Sayın Bakanımız diyeyim, e, değerli bir insan. Yani ben büyüklere karşı hangi partiden olursa olsun e, son derece saygılı olan bir insanım. Yani her defasında e, Sayın Nadir Saraç abimi övdüğüm kadar rahmetli Veysel Atasoy'u da desteklerim.
Evet.
Yani böyle bir yapım vardır. E, yani Özcan Bey'e, Ulupınar'a siyasetine bakmam, kardeşim derim. Ee, yani Zeki Çakan'ın da Zonguldak'a faydalı olacağını düşünüyorum tabii ki. Yani e, Bartınlı ama Zonguldak'ta belediye başkanlığı yapmış.
Dengeler değişir mi?
Dengeler, e, ben e, tabii ki şey Zeki Çakan'ın e, milletvekili olabileceğini düşünüyorum. Şimdi şansının olacağını düşünüyorum. Gerçekçi <laughs> yani e, konuşurum.
Yani hep mesela oturmuş bir kalıp vardı. Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti yarışır. Hep bu konuşulmuştu. Milliyet, Milliyetçi Hareket Partisi de arkadan daha e, hırsla da gelse arkadan gelir diye bir yapı vardı. E, şimdi Zeki Çakan adaylığından sonra kamuoyu da biraz değişti. Siyaset de hareketlendi. Siyasetçilerin düşünceleri de değişti. Sizce de bir değişiklik olacak mı?
Bu sefer Zonguldak'ta A K P, A K P gidecek bu sefer Zonguldak'ta.
Kıran kırana bir yarış olacak sanki.
Nedenle gelince ben Zeki Çakan'ın milletvekili olabileceğini düşünüyorum. Ama bizim de çok iyi bir listeyle, çok iyi bir çalışmayla, inanın yani çok iyi bir çalışmayla eğer akıllı kullanırsak, gücümüzü kullanırsak, e, vicdanımızı kullanırsak e, ben üç tane milletvekili çıkarabileceğimizi düşünüyoruz. Ama iyi bir çalışma, iyi bir kadro, hiç kimsenin birbirine küsmemesi gerekiyor. Gerçekten işte efendim Songülcüler bir tarafa gidip aday olmazsa, Songül listeye giremezse, Halil Posbıyıkçılar başka bir tarafa, efendim Hasan Gemiciler başka tarafa giderse bu sıkıntı yaratır bize gerçekten.
Evet.
Eğer ülkeyi düşün, evet ülkeyi düşüneceksek, yani gücümüzü kullanırsak, aklımızı kullanırsak, Zonguldak'ta vicdanımızı kullanırsak, ben bir tane A K P, bir tane M H P, üç tane C H P alınabileceğini düşünüyorum.
Birlik olmak gerekiyor. Çok iddialı.
Ya da iki iki bir olabileceğini düşünüyorum. Yani böyle bir düşüncem var. Ee, çünkü şey
AK Parti'nin durumu daha bugün bu, bu dönem farklı olacak diyorsunuz.
olması gerekiyor. AK Parti'nin şöyle olması gerekiyor. Ben milletvekillerime hiçbir şey söylemiyorum. Yani bunları konuşmayacağım burada.
Hı hı.
Yani şu yanlış yapmıştır, bu yanlış yapmıştır demiyorum. Ama halkımdan geçen sene şöyle bir Oy istedim ben Devrek halkından. Dedim ki beni beş yıl değerlendirin. Yani beş yıl Songül Malkoç Devrek'e ne verecek? Bunu görün. Yap, e, eğer ki beş yıl sonra her gittiğim yerde söyledim. Ben çalışmazsam beni cezalandırın. Beni cezalandırın, beni oyla cezalandırın dedim.
Bir dönem şans istediniz sadece.
Her oyunuzun dedim çok kıymeti var. Bir oyunuz çok önemli. Kendinize değer vererek önce kendinize değer verin, sonra oyunuzu kullanın dedim. Bunu Zonguldak için de söylüyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Yani Zonguldak'ta bakıyorum şimdi benim kendi partimden de var. Bölgeselcilik yapılıyor İlknur'cum. Bölgeselcilik yapılıyor. Ereğli şöyle, Vadi öyle, Zonguldak öyle. Yani şimdi bunu bir masaya yatıralım.
Vekiller de bölüştürülüyor. Yani Ali İhsan Köktürk Çaycuma'da deniliyor. Ercan Candan Ereğli'de deniliyor. Vekiller de bölüştürülüyor, bölgeselleştiriliyor.
Buna bir masaya yatıralım. Yani Zonguldak'ta ne oldu? Bölgeselcilik. Önce birinci olarak bölgeselcilik ola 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 Bartın'la Karabük ayrıldı Zonguldak'tan. Bunu görüyoruz.
Evet.
Yani Bartın gitti, il küçülmeye başladı. Sonra bölgeselcilik yapıla yapıla yani birbirine insanları ayrıştırmaya başlandı. Trabzonlu olsun orada, işte Rizeli olsun orada, Kıvırcık olsun orada, Ereğlili olsun orada, işte Devrekli olsun orada. Özcan Bey'in, Ulupınar'dan örnek vereyim. Özcan Bey'in Alaplı'dan Devrek'e, Devrek'e ne artısı olmuştur bugüne kadar? Devreklidir. İlçesine ne kadar, yani Alaplı'dan daha fazla ne yapmıştır Devrek'e? Gelelim Ali İhsan Bey, yani Köktürk. Alaplı'dan Çaycuma'ya ne, ne eksiğini yapmıştır? Yani Çaycuma'ya daha fazla ne yapmıştır bu insan? Yani bunu Ercan Bey, Ercan Candan bugün baktığımız zaman Ereğli'ye ne katkı verdi? Yani ben şu anlamda söylüyorum.
Ben şunu da merak ediyorum.
Heh.
Hemen sorayım size de. Milletvekili olursanız, e, mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, milletvekili hep ne denilir? Soru önergesi verildi bu zamana kadar muhalefette olduğu için.
Hı hı hı.
Ama Cumhuriyet Halk Partili bir milletvekili de bir bakanın kapısını çalamaz mı? Bu şehrin sorununu iletemez mi? Ya da bir bakanı buraya getiremez mi?
Ben çalarım.
Onu soracağım.
Ben çalarım.
Çalamaz mısınız?
Ben çalarım. Ben iktidar olacağımızı düşünüyorum İlknur'cum. <laughs> İnanmışım buna.
Varsayalım ki olmadınız, olmadınız, çalamaz mısınız yine?
<laughs> ben, ben, ben inanmışım. Ben inandıklarımla çalışırım. İnanmışım. Velev ki işte iktidar olamadın. Ee, işte A K P ile M H P koalisyon yaptı. Tek başına A K P'nin bu sefer iktidar olamayacağını düşünüyorum. Canı gönülden düşünüyorum. Ee, benim için fark etmiyor. O iş bitmiştir. Ben Zonguldak milletvekiliyim. A K P'li bakanın yanına da giderim. M H P'li bakanın yanına da gelir, giderim. Benim için Alaplı'nın köyünden Devrek'in köyünün de hiçbir farkı yoktur.
Eksiğimiz de sanırım bizim burada.
Hiçbir farkı yoktur. Ben Devrek Belediye Başkanı adayı oldum. Devrek'e sahip çıkarım. Anladınız mı? Devrek. Benim sorumluluk alanım Devrek'tir.
Ben Zonguldak milletvekili oldum. Benim sorumluluk alanım Zonguldak'tır. Alaplı'dan gelen kişi meclise, Devrek'ten gelen kişi de benim için aynı şeydir. Yani ben o bana oy veren kişilere nasıl ihanet edebilirim? Nasıl ayrım yapabilirim? Hepsini bir bütün olarak düşünmek gerekir.
Evet.
Zonguldak bunun için de geriye gitti zaten. Bunun için de geriye gitti. Zonguldak'ın e, bugüne kadar işte kimlik gözete gözete o Ereğli'den, o de, e, Zonguldak'tan, o Kıvırcık, o Trabzon. Ona bakarsan ben de Trabzonluyum. Hem Kıvırcık'ım hem de benim kütüğüm Trabzon Sürmene. Ama ben bunu konuşmuyorum.
Buradasınız, kıvırcık sayılıyorsunuz.
Ama ben Zonguldaklıyım. Ben Zonguldaklıyım.
Kısa bir reklam arasına gidiyoruz.
Peki.
Birazdan yeniden birlikte olacağız.